Merhabalar, hemen geçtim part 3. Biri çantamı tutabilir mi? Ben tutarım ya. Dur. Kapıyı açacağım da. Ha, verebilirsin. Yok, taşırım. Biz annemleri söylemeye gidiyoruz. İçeri girin. Ben dışarıda kaldınız. Anne. Hah baba, sen mi buradaydın? Şey, arkadaşlarımız geldi de alabilir miyiz? Tamam kızım, o zaman ben balkona çıkarım. Balkona gelmeyin. İşlerim var. Uf, babam da ne işkolikmiş. Gelin, tamam, annemler izin verdi. Ben taşırım da. Uf, al abicim ya. Ben şu an uğraşamam. Kızlar gelin siz benimle. Erkeklerde takılsın. Böyle dokundum. Arkadaşlar sesler için pardon. <laughs> Emre'yi getirmeyi unutmuşum. Emre. <laughs> Ana karakterlerden biri yani sonuçta. Kızlar gelin siz benimle, erkekler ikinci katta, biz üçteyiz. İşte geldik. Aga yoksa senin oda bura mı? Hayır tabii ki ya. Burası küçük kız kardeşimin odası. Aa, üç kardeş misiniz? Evet, ne var? Ha işte burası çocukları. Oo, o kadar şey mi var? Evet, bana aga deme ya. Ben sevmiyorum öyle şeyleri. Tamam. Kullanabilir miyim ne olur? Lütfen. Ha, tamam kullan. Sıkıntı yok. Ben de bilgisayarımla oynayabilir miyim? Tamam ama bozma. Kızım sen ne ayak benim abime yürüyorsun? Sana ne? Abin umurumda. Sen benim umurumda bile değilsin. İnşallah ileride evleniriz. Seninle görümce olmayı hiç istemem ama ben de seninle görümce olmayı istemem. Ben de seninle görümce olmayı hiç istemem canım. Geç, sen orada oturmayacaksın. Orada kankam oturacak. Ya neden oturmuyormuşum ben? Sen götün dona dona yerde oturacaksın.
Ha.
Sen götün dona dona yerde oturacaksın. Nedenmiş yerde oturuyorum ya? O zaman ben de alır senin kıyafetinin üzerine otururum.
Ne yapıyorsun lan sen? Şimdi bittin sen. Çok pis bir şekilde de var. Ben çocukların yanına gidiyorum. Öf, aman beni de aman bizi de bekle. İnsanı böyle ağlarken görürlerse bir de bana kızar abim, hiç uğraşamam şu an o.
Kankam kardeşim dur.
Ne oldu kızlar? Kavga mı ettiniz? Evet, onlar beni dövdü. Ara ne yaptın? Dövdüm. Kıyafetimin üzerine oturuyordu çünkü. Evet, sen bir gelsene be. Ne oldu? Sevgililik teklifini kabul ediyorum. Sevgililik teklifini kabul ediyorum. Ama bunu ya abimden gizleyeceğiz ya da sen söylersin. Ben asla söylemem. Şu an hiç abimle uğraşamam. Ciddiyim. Ben söylerim ya, ne var? Sen bunu onu söylerken gör. Ne oldu? Sevgililik teklifini kabul ettim. Ha, tamam ya. <laughs> Tamam hayatım ya. Yalnız gerçekten bir şey yok değil mi? O da çok pis dövüyor çünkü. Ya tabii ki var. Gözüme morarttı. Görmüyor musun salak? Ayrılıyorum senden. Gel bari götüreyim. Girersin artık yarısını kendin. Ay siktirin onu ya. Salak diye ayrıldı benden. Abi bir şey söyleyeceğim. Adayla sevgili olabilir miyiz? Allah rızası için kızma ne olur. Kardeşim özür. Ara. Sen bir gelsene be abicim. Ne oldu ya? Seviyorum tamam çocuğu. Sen eğer üzersen koşup bana söylüyorsun. Yok öyle bir şey. Kendin baş edemezsin zaten sen o çocukla.
Tamam abi ya. Sana bir şans veriyorum. Ama kardeşimi asla üzmeyeceksin. Üf, Emre sen de şunu bırak. Eşya benim değil mi? Her kimse oynamasın onu şu an. İyice sen. Aşkım. Arkadaşlar burada öpmüşsün çünkü emojiler kayboluyor arada sıra bende. Ya öpmüşsün şu an. Tamam. Ha bu arada şey ne o düğün var. Ona gideceğiz. Beraber gideriz. Ya kimin düğünü? Ya abi Soğan'ın düğünü var ya. Ha doğru şu ha. Ya senin anaokuldaki senin anaokulu arkadaşın o değil mi? Evet o. Şey Arven de şahitlik yapacakmış ona. Arven de değil onu şey yapacakmış şahitlik. Aa. Ha Defne değil, Defne değil. Ay Nil de değil ay. Ay tüm arkadaşım şu an aklıma geldi. Ay. Ay derin derin şahitliğini yap. Ay ablacığım ben... Ay, ay abicim ben senin mıymışlığını dinleyemem. Gidiyorsunuz gidin. Kanka. Sana... Ay neyse çocuğum. Sana Emre'ye yapayım mı? Yap kanka.
Tamam hadi. Çocuklar, madem kardeşimin gönlünü aldım, size akşam yemeğini götüreceğim. <gasps> Gerçekten mi abi? Evet gerçekten. Size bırakacağım. Hesabı da ben ödeyeceğim. Telefonumu vereceğim sana. Çıkıt kare koddan öde. Abi. Canımsın. Tamam da sevgilin olduğunu annemle babam duymasın. Lütfen. Aa, ve sakın eğer duyarlarsa abimizin verdi deme. Abimin de haberi yok. Ve ne olur. Annemler beni keser, öldürür. Bir kere abicim. Ha. Hadi siz gidin. Annemler birazdan gelir. Ay sen hala burada mısın? Gitmedin mi? Evet gitmedim. Sana ne be? Tokat atar. Bu bunu tekrar da ver. Gidiyorum be tamam. Of, oh be sonunda gitti. Kanka. Of kanka hadi düğüne gidelim. Hazırlandık tam böyle geçeceğiz. Bravo. Bravo.
Bak Ecrin bak şöyle kız şöyle bak. Bütün gelen davetliler için teşekkür ederim hepinize. Hepinizi çok seviyorum.
Gerçekten çok teşekkürler.
Hayır, kaybettim. Şimdi dans zamanı.
Ve dans ederler.
Partimizi çağırırsınız.
Arkadaşlar burada sesler için özür dileriz. Sesler için özür dileriz arkadaşlar. Bunlar işte dans ederler, eve giderler.
Nabi nerede?
Sonra
Sakın.
bunlar işte eve gider.
Ben Layla'yı seçeceğim. Kanka bana sonra Mia'ya gidiyorum. Gelin buraya.
Arkadaşlar 4.
Bu tur kazanmamız
bölümde görüşürüz. Bay
Sol tarafa.
gerekiyor. Bu tur kazanmamız
bay.
Bu tur kazanacağım.
gerekiyor.